Vizeli.
Biz
Bunlardan beş bin sekiz yüz otuz altı öğrenci naklini başka illere, okullara aldırmışlar zaten.
güzel, çok güzel.
Yani bu çok önemli bir şey.
Hayır, okullar e, ilk ve orta dereceli okullar başlayacak.
Çok güzel.
Bizim sıkıntımız üniversitelerde.
Üniversitelerde.
Üniversitelerin e, açılması gerekiyor.
Evet, Cengizhan hazır. Cengizhan Güloğlu.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Seni ufaktan beri tanırım ama çok güzel bir evlat yetiştirdi sevgili Davut Güloğlu. Davut Güloğlu da Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Cengiz e, şey e, nedir o? E, kendisiyle beraber ve Cemil Çolak tabii ki e, Sayın Başkan'la beraber her yerdesiniz. Sen de her yerdesin. Dediler ki titrine ne yazalım içeriden? Dedim ki ona titre önemli değil. O her yerde var. Hoş geldin, safalar getirdin. Hangi köydesin? Hangi noktadasın? Neler yapıyorsun? Anlat bakayım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hepinize iyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar, sağ olun.
Ee, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Biliyorsunuz son dönemde ülkemizin de başından geçen çok büyük bir afet neticesinde zor zamanlar atlatıyoruz. Bu açıdan da e, ülke genelinde yapmış olduğumuz bağışlar, yardım faaliyetleri ve gönüllülük çalışmalarıyla e, inşallah bunların üzerinden de en hızlı şekilde milletçe gelmeye çalışıyoruz. Bizler e, özellikle bu afet sürecinin ilk gününden itibaren e, afet bölgesinde olmaya dikkat ederek Hatay Reyhanlı bölgesinde e, lojistik merkezi belirledik ve bu noktada e, belirli S T K'larımızla birlikte yaptığımız ortak çalışmalarla beraber ilk günden itibaren ihtiyaç sahibi insanlarımıza e, battaniye, gıda, erzak ve e, kıyafet yardımında bulunduk. Tabii ki e, belirli bireysel özel ihtiyaçları da gözeterek e, aynı şekilde bir hafta boyunca bu çalışmalarımıza devam ettik.
Şu an o bölgede misin Cengizhan hala?
Şu an mecburen dönmek durumunda kaldık. Biliyorsunuz orada enkaz bölgesinde enkazlarda çalışan ve e, enkazlarda çalıştığı sırada e, kurtarma operasyonlarına destek veren kişiler e, enkaz çalışmalarından sonra üzerindeki elbiselerini e, dezenfekte veyahut yakma durumunda oluyorlar. Bizim de orada üçüncü, dördüncü enkazdan sonra yaptığımız pazar günü son enkaz çalışmasında da yine kıyafetlerimiz bitince tekrar takviye almak üzere İstanbul'da ulaştık. İki tırımızı da hazırlayarak tekrardan yola girmek üzere çalışmalara devam ediyoruz.
Peki özellikle köylerde köylüler neler istiyor size? Çünkü gece gündüz köylerde soğukta, uykusuz e, yaşayan bir kardeşim olarak senden gurur duyuyorum. E, bunun açıklamasını yapardık. Seni de çok yormayalım. Sana da teşekkür ederim.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Yani köylerde e, özellikle elektrik yok, e, ısınma e, ihtiyacı için e, gerekli teçhizat yok. E, evlerin yıkık veyahut e, hasarlı olması nedeniyle de insanlar gelip e, eşyalarını almaya almakta e, zorlanıyorlar. Bu açıdan da e, battaniye ve kıyafet ağırlıklı olarak ihtiyaçlarla karşılaşıyoruz. Tabii ki merkeze uzak noktalarda temel ihtiyaç yine gıda ve içecek oluyor. Bu anlamda tabii bizim bütün e, ekiplerimizde, araçlarımızda da e, gıda ve erzakla beraber bütün yardımları ulaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü söylediğim gibi köylerdeki temel unsur merkeze olan uzaklık ve e, şu anki bölge e, koordinasyon merkezindeki yoğunluk sebebiyle de e, gıda ve erzak ihtiyacının temellerinde geliyor. Bu sürekli olacak bir ihtiyaç. Hani bu biz bugün e, milletçe bir yardımda bulunduk ya da çalışma yaptık, bu haftayı aştık ve bitti anlamına gelmiyor. Bu ikinci, üçüncü ayın ayda da bu sürecin tamamlan-, tamamlanacağı sürece kadarki olan mesafede, sürede e, sürekli olması gerekiyor. Bu anlamda da bizler e, bu haftayı geçirdik, sonraki haftayı da unutmayalım. E, her zaman aklımızda olsun. E, milletçe yine bu birlik ve beraberliğimiz bozulmaması çok mühim. Çünkü oradaki ekiplerimizin de en büyük motivasyonu ve oradaki e, çalışan arkadaşlarımızın, vatandaşlarımıza ulaşan arkadaşlarımızın da bizler gibi orada yaşadığım tecrübeye binaen bunların hepsini anlatıyorum tabii. E, tek enerji kaynağı da e, gelen destek ve yardımlardır. E, o açıdan da sahadaki ekiplerimize de buradan çok teşekkür ediyorum.
Peki. Sana da teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum tekrardan.
Güzel yürekli adam. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Artık programın yavaş yavaş da sonuna geldik ama e,
Bu arada Trabzon'un Trabzon'un ikinci golü VAR'dan dönmüş, offside'miş.
öyle mi? Offside var, var farklı bir şey yani.
Ya sormayın.
Bu arada Arif Selçuk Hatay'daydı. Kendisi Hatay Antakyalıydı. Birazdan onu bağlanacağız. Ee, Cebrail abim Malatyalı. Ee, sevgili müdürüme birisi ulaşsın. Ek süre istiyorum saat yirmi üçe kadar. <laughs> Bir soru sorun bakalım. Canlı yayında söyleyeyim ben size. Ee, peki ee, bu saatten sonraki futbol e, sizce e, aynı heyecanla devam edecek mi? Birinci ligde de, ikinci ligde, üçüncü ligde de, diğer bal liglerinde de aynı zamanda da Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Ben Mertens'i gördüm. Koli taşıyordu. Ağladım ben.
Evet.
Yani ben Edin Visca'yı gördüm. yüz bin euro yardım etti. Gözlerim doldu. Yani ben Volkan Demirel'i gördüm. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordu.
Evet.
Yani bu saatten sonra futbol ne kadar doğru, öbür taraflar psikolog, psikolog anlamında da size soracağım. Buyurun.
Futbol e, çok önemli. İnsanları işte birleştirmesi açısından ne güzel bu kardeşliği yakalamışken bu takımların renklerin arasında renklerin yedi rengin olduğunu anladık. Eskiden kişiler sadece tek iki renk bilirlerdi. Şimdi e, renk skalasında yedi rengin olduğunu gördük. Bu atmosferde bu yedi rengin kardeşliğinin devam ettirilmesi gerekiyor. Bu da sporla olacağına inanıyorum. E, hakikaten e, bundan sonra daha iyi olacak. Çünkü e, bir musibet bin nasihattan evliyadır derler.
Şu an yaşadıklarımız, o geçmişte söylenenler e, bugün geldiğimiz noktada değmezmiş dedirtti bize. O yüzden eğer yarın bir gün bunlar yine bu e, kaosun, tantananın veya karmaşanın içine düştüklerinde bu videoları çıkarır gösterirsiniz. Yani e, çünkü dünyanın öbür tarafından Gana'dan gelmiş şu an hala kayıp olan e, Hataysporlu futbolcu bulunamıyor. Demek ki hiçbir şey e, değmiyor. Artı e, adam diyordu ya, akşam ev sahibiyle tartışıyorduk kira yüzünde. E, işte daha fazla şunu istiyordu, ben veremem diyordu. Sabahleyin e, aynı ateşin başında ısınıyorduk diyor. Yani ne olursa olsun e, bizim Türk insanı olarak, e, insanoğlu olarak, insan olarak birbirimize sahip çıkmamız, desteklememiz lazım.
Peki. Güçlendirilmiş bir bina olası bir deprem için ne kadar sağlıklı olur? Yani İstanbul depreminde ee, az önce dedim mi yüzde yetmiş yok dedi, o kadar yok. Sizce ne kadar var? Ee, güçlenmiş bir bina olası İstanbul depreminde ne kadar sağlıklı olur?
İstanbul'da e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun açıkladığı doksan bine yakın acilen yıkılması gereken bina var. Yani İstanbul'da ve e, gerçekten korkunç bir rakam.
Doğrudur.
Düşünün on ilin
Ya ben şeyi anlamıyorum. Yani şimdi Sayın İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanı, tamam diğer e, partideki meclis üyelerinin çoğunluğu var belki ama daha önce de e, başkası rahmetli e,
Toptaş.
Kadir Topbaş Belediye Başkanı'ydı. Orada da bir meclis vardı. Bu zaman niye onlar onu gündeme getirmedi de şimdi böyle şey gündeme geliyor, ben aklıma almıyor yani.
Kadir Bey, Kadir Bey bu deprem olayı partiler üstü bir karar olması lazım. Sayın Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Başkan ne dedi? Tepecik bölgesi, ben de o bölgeyi biliyorum. on iki yıldır böyle bir sıkıntısı var. Ben de biliyorum yani depreme dayanıklı bir bölge değil. Ama ne dedi Sayın Başkan? Galiba haftaya öbür hafta onaylayacaklarmış. Yani Yüce Allah böyle böyle bir afet bize geldikten sonra mı biz bazı şeyler
Bizde bir şey olmadan bir şey çare almıyorlar.
Peki Hatay'a gidiyoruz.
aklımıza gelecek?
Arif Selçuk hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diyorum herkese. İyi akşamlar.
Vallahi başın sağ olsun. Ee, akrabalarını kaybettin Hatay'da, Antakya'da. Orayı biraz anlat. Ee, ben hani şu an mesaj alıyorum. Şöyle Kadir abi, ben çok güleş bir adamım arkadaşlar. Çünkü e, ben yapılan programlarda her zaman biz güleceğiz ki, o samimiyeti vereceğiz ki bizi seyreden insanlar o zaten on beş gündür veya on gündür değil mi? E, kendimizi
Ağlayan.
Evet, evet.
bozduk. Biraz da kendimizi bulalım neticesini yapıyorum. Bundan çok özür diliyorum. Sakın kimse yanlış anlamasın. Buyur Arif'im.
Vallahi Kadir Bey, siz de biliyorsunuz ki ben Antakyalıyım. Antakya'da yaşıyordu ailemde. İtibariyle bu deprem olayı. Ee, gece saat dörtte ailemin arama vesilesiyle öğrendim ve hemen alelacele Antakya'ya gittim. Tabii ki gidene kadar yolda gördüğüm deprem şehirlerinden geçerken çok feci bir deprem olduğunun da farkına vardım. Antakya bitmişti gittiğimiz zaman. Her yer yerle bir olmuş. Ee, artı zaten orada ben üç dört gün e, kaldım. E, kaldığım süre içerisinde hiçbir zaman bir yardım gelmedi. Antakya'da elektrik yok, şebeke yok, internet yok. dokuz gün boyunca orada kendi e, akrabalarımızı, kendi arkadaşlarımızı, dostlarımızı, kendi imkanlarımızla, yardımlarımızla çıkartmaya çalıştık. Geç gelinen bir şehir oldu, geç müdahale edilen bir şehir oldu. Çok zayiatlar verdik. Tabii bu üzücü bir olay. Allah kimseye böyle bir acı yaşatmasın. Anlatılmaz yani, yaşanması lazım. Bu televizyonda görülen şeyleri siz de az çok görüyorsunuz ama inanın bana bunlardan binlerce kez daha kötü görüntüler, binlerce kez daha böyle hani görülmeyen yerler var yani. Gerçekten de şehir yerle bir oldu. Gerçekten.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun herkesin.
Amin. Amin. Halamı kaybettim.